Neden bazı kadınlar onları önemseyen, sevgi dolu erkekler yerine mesafeli, hatta zaman zaman acımasız erkekleri tercih ediyor? Bu sadece bir tesadüf mü? Yoksa insan doğasının karanlık bir sırrı mı? Hoş geldin. Bugün seni gerçekten sarsacak ve düşündürecek bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsan başlıyoruz. Kadınların erkek seçiminde bilinçaltı düzeyde etkili olan faktörler sandığımızdan çok daha derin ve karmaşıktır. Evrimsel psikolojiye göre kadınlar, geçmişte hayatta kalma ve soyunu devam ettirme amacıyla güçlü, baskın ve koruyucu özelliklere sahip erkekleri tercih etmişlerdir. Bu tür özellikler zamanla kaba ya da sert erkek profiliyle özdeşleşmiş olabilir. Bugünün modern dünyasında bu seçim mekanizmaları hala etkisini sürdürüyor, kadınlar bu özellikleri farkında olmadan çekici bulabiliyorlar. Evrimsel süreçte kadınlar çocuk sahibi olduklarında tek başlarına hayatta kalmakta zorlanıyorlardı. Bu yüzden fiziksel gücü yüksek, otoriter ve gerektiğinde acımasız olabilecek bir partner bir avantaj olarak görülüyordu. Bu tür erkekler sadece koruma sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda kaynakları da kontrol edebiliyordu. Kadınlar için bu hem kendi güvenlikleri hem de çocuklarının geleceği adına mantıklı bir eş seçimi anlamına geliyordu. Günümüzde bu ihtiyaçlar değişmiş olsa da evrimsel etkiler tamamen ortadan kalkmış değil. Bu tercihler sadece güçle değil, aynı zamanda risk alma kapasitesiyle de ilgilidir. Cesur ve sınır tanımayan davranışlar tehlikeli olsa bile tarih boyunca bir liderlik göstergesi olarak görülmüştür. Kadınlar bu tür sinyalleri başarı potansiyeli ile eşleştirebilir. Duygusal olarak mesafeli ya da sosyal normlara uymayan erkekler bu yönleriyle çekici bir gizem taşır. Bu gizemse ilgiyi canlı tutan önemli bir unsurdur. Bir diğer önemli nokta ise kadınların kısa ve uzun vadeli eş seçiminde farklı stratejiler kullanmasıdır. Kısa vadeli ilişkilerde genetik üstünlük, tutku ve heyecan ön plandayken uzun vadede güvenilirlik ve bağlılık öncelik kazanır. Ancak bazı erkekler ilk başta kısa vadeli ilişki için çekici görünse de kadınlar bu çekime kapılarak uzun vadeli bir ilişki umudu kurabiliyorlar. Bu da zaman zaman hayal kırıklıklarıyla sonuçlanabiliyor. Toplum ve medyada bu tercihlere yön verir. Filmler, diziler ve kitaplar çoğu zaman sert mizaçlı ama derinlerde iyi olan erkek figürlerini romantikleştirir. Bu da kadınların bilinçaltında bu erkekleri değiştirilebilir ya da özünde iyi olarak görmelerine neden olabilir. Gerçekte ise bu değişim her zaman mümkün değildir ve birçok kadın bu inançla zaman kaybedebilir ya da duygusal yıpranma yaşayabilir.
Kadınların erkekleri değerlendirme süreci yalnızca bugüne ait değil, geçmişin izlerini de taşır. Evrimsel olarak erkeklerin en çok dikkat çeken yönlerinden biri potansiyel güç sahibi olmalarıdır. Bu güç fiziksel olduğu kadar sosyal alanda da belirgindir. Bir erkek grup içinde sözü geçen, karar alabilen ve diğerlerini etkileyebilen bir profile sahipse bu onun liderlik potansiyelini ortaya koyar. Kadınlar bilinçli olmasa bile bu tür özellikleri eş seçimi açısından önemli sinyaller olarak algılarlar. Yüksek statüye sahip erkekler evrimsel olarak daha çok kaynak sağlayabileceği için kadınlar tarafından avantajlı görülmüştür. Bu durum modern dünyada da etkisini sürdürür. Sosyal çevrede saygı gören, maddi gücü yerinde olan ya da özgüveni yüksek erkekler diğerlerine göre daha çok dikkat çeker. Kadınlar bu tür erkeklerde hem genetik hem de sosyal avantajlar bulma eğilimindedir. Sert mizaçlı erkeklerin çekiciliği çoğu zaman özgüvenle karıştırılır. Oysa özgüven sessiz bir güçtür. Karşısındakine zarar vermez, onu küçümsemez. Ancak özgüvenli erkekle kibirli veya duygusal olarak mesafeli erkek karıştırıldığında kadınlar istemeden zararlı bir ilişki döngüsüne girebilir. Bu ayrımı yapmak her zaman kolay değildir. Çünkü ilk başta bu farklar çok net ortaya çıkmaz. Kadınların bir diğer bilinçaltı değerlendirme aracı da rekabet gücüdür. Diğer kadınlar tarafından arzu edilen bir erkeğin genetik ya da sosyal açıdan değerli olduğu düşünülür. Bu, kadınlar arasında görünmez bir yarış yaratabilir. Bazı erkeklerin etrafında sıkça kadın olması, onun değerli olduğu sinyalini verir. Bu da evrimsel bir iz olarak kadının onu daha fazla istemesine yol açabilir. Sonuç olarak kadınlar yalnızca iyi niyetle değil, hayatta kalma ve gelişme stratejileriyle de eş seçimi yapar. Bu stratejiler geçmişten bugüne taşınan biyolojik programlarla şekillenir. Ancak modern dünyada bu programları fark etmek ve sağlıklı ilişkiler kurmak mümkündür. Bilinçli seçimler, geçmişin zincirlerini kırmak için en büyük anahtardır. Toplumda sıkça iyi çocuk olarak tanımlanan erkekler, nazik, dürüst ve anlayışlı olmalarıyla bilinir. Bu özellikler aslında sağlıklı ve sürdürülebilir bir ilişkinin temelini oluşturur. Ancak ilk izlenim aşamasında bu erdemler bazı kadınlar tarafından yeterince heyecan verici ya da dikkat çekici bulunmayabilir. Çünkü ilk etkileşimde çoğu zaman bilinçaltı sinyaller daha ağır basar ve güçlü ya da gizemli görünen figürler öne çıkar. İyi erkekler genellikle duygusal olarak ulaşılabilir, açık ve güven verirler. Fakat bazı kadınlar için bu şeffaflık fazla kolay erişilebilir algısı yaratabilir. Bu durum heyecanı düşük bir deneyim gibi görülebilir ve ilk aşamada duygusal bağ kurmayı zorlaştırabilir. Oysa bu özellikler uzun vadede ilişkiyi ayakta tutan temel taşlardır.
Ancak maalesef çoğu zaman bu tür erkekler romantik değil, arkadaş kategorisine yerleştirilir. İyi niyetli ve sadık bir erkek, kadının duygusal güvenliğini garanti eder. Fakat bu güven ortamı bazı kadınların geçmişte yaşadığı travmalarla çatışabilir. Daha önce duygusal kaos yaşamış biri sakinliği tehdit olarak algılayabilir. Bu yüzden istikrar sunan biri içsel olarak reddedilebilir. Aslında sorun, erkeğin özelliklerinden çok kadının iç dünyasında çözülmemiş duygusal çatışmalardır. Medya ve sosyal çevrede bu algıyı besler. Filmlerde ya da dizilerde iyi kalpli karakterler genellikle arka plandadır. Hikayeyi sürükleyen figür ise genelde sorunlu ama çekici erkeklerdir. Bu durum kadınların bilinçaltında iyi erkek is sıkıcı gibi yanlış bir kodlamaya neden olabilir. Böyle bir ortamda iyi niyetli erkeklerin değerinin fark edilmesi daha da zorlaşır. Ancak zamanla ve deneyimle bu algılar değişebilir. Kadınlar yaş aldıkça heyecan peşinde koşmanın değil, huzurun ve uyumun daha değerli olduğunu fark edebilir. İyi erkekler bu noktada hayatın merkezine girmeye başlar. Sabırla kendini koruyan ve değerlerini kaybetmeyenler sonunda en sağlam temele sahip ilişkileri kurar. Riskli davranışlar sergileyen erkeklerin çekici bulunmasının arkasında evrimsel olarak hayatta kalma güdüsü yer alır. Cesaret, sınır, tanımazlık ve asi tavırlar tarih boyunca güçlü bireylerin özellikleri olarak görülmüştür. Bu tür davranışlar tehlikeli de olsa özgüven sinyali verir. Kadınlar bu sinyalleri bilinçli olarak değil, içgüdüsel şekilde yorumlayarak çekim hissedebilir. Bu tarz erkekler genellikle alışılmışın dışında davranır. Kuralları esnetir, sosyal normlara karşı gelirler ve kalıpların dışına çıkarlar. Bu da onları diğerlerinden ayırır ve özel oldukları izlenimi yaratır. Kadınlar farklı olanı merak eder. Bu merak zamanla ilgiyi körükler. Birçok kişi için bu ilgi heyecan verici bir başlangıca dönüşebilir. Tehlike duygusuyla harmanlanan çekicilik, adrenalinle birleştiğinde beyin tarafından daha yoğun duygularla kaydedilir. Bu da kişinin yaşadığı duyguyu daha güçlü ve unutulmaz hale getirir. Riskli erkeklerle yaşanan kısa süreli ilişkiler bu yoğun duygular nedeniyle daha çarpıcı hissedilir. Bu tür ilişkilerin iz bırakması onları daha cazip gösterir. Kadınlar farkında olmadan bu erkeklerde bir dönüşüm ihtimali görür. Onu ben değiştiririm düşüncesi riskli davranışları göz ardı etmeye neden olabilir. Değişim beklentisi ilişkinin süresini uzatabilir. Oysa çoğu zaman bu erkekler değişmek istemez ya da ihtiyaç duymazlar. Bu da hayal kırıklığını beraberinde getirir. Buna rağmen riskli erkeklere yönelmek her zaman bilinçsiz bir seçim değildir. Bazı kadınlar hayatlarının belli dönemlerinde tehlikeyi bilerek seçer. Bu seçim geçmiş travmaların, özgüven sorunlarının ya da heyecan arayışının bir sonucu olabilir. Ancak ne olursa olsun bu tercihin farkına varmak sağlıklı bir ilişki için ilk adımdır.
Sert veya kötü olarak tanımlanan erkeklerin her zaman gerçek anlamda kötü niyetli oldukları söylenemez. Bu erkeklerin sergilediği bazı davranışlar aslında evrimsel olarak avantajlı sayılan özelliklerin yansımasıdır. Kararlılık, cesaret, kendine güven ve sınır çizebilme gibi tutumlar kadınlar tarafından çekici bulunabilir. Bu özellikler bir erkeğin güçlü bir lider ya da koruyucu olabileceği izlenimini verir. Bu erkekler duygularını her zaman açıkça ifade etmez. Bu da gizemli bir hava yaratır ve ilgiyi sürekli diri tutar. Belirsizlik, beynin sürekli tetikte olmasına neden olur. Bu psikolojik durum yoğun bağlanma hislerini beraberinde getirebilir. Oysa bu bağ çoğu zaman gerçek bir yakınlık değil, çözülmemiş bir merakın devamıdır. Toplumda duygusal olarak güçlü erkeklerin duygularını açıkça ifade etmemesi beklenir. Bu norm, onların mesafeli kalmasını pekiştirir. Ancak kadınlar bazen bu sessizliği derinlik olarak yorumlayabilir. Bu da onların karakterlerinin daha karmaşık ve dolayısıyla daha değerli olduğu yanılgısını doğurabilir. Gerçekte ise bu sadece bir duvar olabilir. Ayrıca bazı erkekler kötü ya da sert olarak etiketlense bile yaşadıkları zorluklar nedeniyle böyle davranıyor olabilir. Travmalar, bastırılmış duygular ya da savunma mekanizmaları bu tavırları doğurabilir. Kadınlar bu kırılmış yanları fark ettiklerinde onları iyileştirme içgüdüsüyle hareket edebilir. Bu da ilişkinin bir kurtarma görevine dönüşmesine neden olabilir. Tüm bu nedenlerle her sert ya da acımasız görünen erkek aslında kötü değildir. Ancak bu ayrımı yapabilmek için dikkatli bir gözlem ve duygusal farkındalık gerekir. Cezbedici görünen özelliklerin sağlıklı mı yoksa zararlı mı olduğunu anlamak, ilişkinin gidişatını belirleyen en önemli faktördür. Gerçek güç hem güçlü durabilmek hem de duygusal olarak ulaşılabilir olmaktan geçer. Kadınların eş seçiminde sezgileri tahmin edilenden çok daha güçlüdür. Bu sezgiler yalnızca kişisel deneyimlerden değil, aynı zamanda evrimsel hafızadan da beslenir. Kadınlar bir erkeğin potansiyel bir eş olup olmadığını anlamak için bilinçli kararların ötesinde içgüdüsel sinyalleri de değerlendirir. Beden dili, ses tonu, göz teması gibi detaylar fark edilmeden bile güçlü etkiler yaratabilir. Bu sezgisel değerlendirme özellikle kısa vadeli ilişkilerde daha baskın olabilir. İlk izlenimde etkileyici bulunan bir erkeğin iç dünyası henüz bilinmiyorken sezgiler bu boşluğu doldurur. Kadın çoğu zaman söylenen sözlerden çok hissedilen atmosfere göre karar verir. Bu yüzden bazı seçimler dışarıdan mantıksız görünse de kadının içsel sisteminde anlamlıdır. Kadınlar hem genetik kaliteyi hem de bakım verme potansiyelini aynı anda ararlar. Bu iki özellik her zaman aynı erkekte birleşmeyebilir. Sezgiler devreye girdiğinde kadın hangisinin daha ağır bastığını fark eder. Kimi zaman heyecanı, kimi zaman güveni seçer.
Bu seçim o dönemdeki duygusal ihtiyaçlarına göre şekillenir ve bu ihtiyaçlar zamanla değişebilir. Ancak sezgiler her zaman kusursuz değildir. Özellikle geçmişte yaşanmış olumsuz deneyimler sezgileri yanıltabilir. Daha önce duygusal olarak zarar görmüş bir kadın, sağlıklı bir ilişki potansiyeli olan bir erkeği sıkıcı olarak görebilir. Ya da manipülatif bir erkeği karizmatik ve güçlü biri sanabilir. Bu nedenle sezgilerin farkındalıkla birlikte kullanılması önemlidir. Sonuç olarak kadınların eş seçimi yalnızca mantık ya da duyguyla değil, derin bir sezgiyle de şekillenir. Bu sezgi bazen en net analizden daha etkili olur. Ancak sezgilerin rehberliğinde ilerlerken içsel dengeyi korumak gerekir. Ne sadece kalbi ne de sadece aklı dinlemek, dengeyi bulabilmek için ikisini de birlikte duymak gerekir. Kadınların kısa ve uzun vadeli ilişki seçimlerinde farklı stratejiler izlemeleri evrimsel temellere dayanır. Kısa vadeli ilişkilerde daha çok genetik kalite, fiziksel çekicilik ve baskınlık gibi unsurlar öne çıkar. Bu tür ilişkilerde kadın bilinçaltında güçlü genleri taşıyan bir partner arar. Heyecan, tutku ve belirsizlik bu süreçte cazip hale gelir ve seçimler çoğu zaman içgüdüsel olur. Uzun vadeli ilişkilerde ise güven, bağlılık ve sorumluluk gibi özellikler daha ön plandadır. Kadın sadece kendisini değil, potansiyel çocuklarını da düşüneceği bir eş arayışına girer. Bu durumda iyi iletişim kuran, istikrarlı, sadık ve duygusal olarak ulaşılabilir erkekler tercih edilir. İlk etapta göz ardı edilen bu özellikler zamanla daha kıymetli hale gelir. Ancak bazı erkekler kısa vadeli ilişki için çekici görünmelerine rağmen kadınlar onları uzun vadeli eş adayı olarak da görme eğilimine girebilir. Bu da kafa karışıklığına yol açabilir. Kadın başlangıçta fark etmeden bir hayal kurar ve bu hayal gerçeklerden uzaklaştıkça hayal kırıklığına dönüşebilir. Bu duygusal çelişki birçok ilişkide yaşanan temel çatışmalardan biridir. Bu farkındalık eksikliği ilişkilerde tekrar eden kalıpların doğmasına neden olabilir. Kadın benzer erkek tiplerine yönelip aynı hayal kırıklıklarını tekrar tekrar yaşayabilir. Bu durum seçim stratejisinin değişmesi gerektiğini gösterir. Fakat bu değişim ancak derin bir içgörüyle mümkün olabilir. Kadınlar kendi ihtiyaçlarını ve hangi aşamada olduklarını daha iyi analiz edebildiklerinde kısa ya da uzun vadeli seçimleri daha sağlıklı yapabilirler. Ne aradığını bilmek, karşındakini daha net görmek anlamına gelir. Bu farkındalık hem duygusal tatmini artırır hem de yanlış eşleşmeleri en aza indirir. Seçim yapmak sadece birini beğenmek değil, aynı zamanda kendini tanımaktır.
Medya, kadınların ilişkilere dair algısını şekillendirmede büyük bir rol oynar. Diziler, filmler ve müzikler aracılığıyla verilen mesajlar, ideal partnerin nasıl biri olması gerektiğine dair kalıplar oluşturur. Sert, ulaşılmaz ama sonunda yumuşayan erkek figürleri sıkça romantize edilir. Bu figürler gerçek hayattaki beklentileri etkileyebilir ve yanıltıcı olabilir. Bu karakterlerin çoğu başta duygusal olarak kapalıdır ama hikayenin sonunda aşk sayesinde değişir. Kadınlar bu anlatıya sıkça maruz kaldığında gerçek hayatta da benzer bir dönüşüm umuduyla hareket edebilir. Bu da onları değişmeye niyeti olmayan erkeklere bağlayabilir. Gerçekte ise herkes kendi isteğiyle değişir. Başkası uğruna değil. Ayrıca sosyal medyada bu algıları pekiştirir. Görünüşe önem verilen, dışarıdan mükemmel görünen ilişkiler öne çıkarılır. Erkeklerin dış görünüşleri, lüks yaşamları ya da baskın tavırları cazibe unsuru olarak sunulur. Bu da genç kadınların gerçek bağ kurmaktan çok bu imajlara özenmesine neden olabilir. Oysa ilişkiler ekranlarda göründüğü kadar pürüzsüz değildir. Toplumun dayattığı bu kalıplar kadınların kendi değer yargılarını bastırmalarına yol açabilir. Bir kadın aslında huzurlu, anlayışlı bir ilişki istese de heyecan peşinde koşmanın daha doğru olduğuna ikna olabilir. Bu ikilem zamanla duygusal tatminsizlik yaratır ve yanlış partner seçimlerine neden olabilir. Kendi iç sesini duyamayan biri dış seslerin yönlendirmesiyle hareket eder. Bu yüzden medyanın sunduğu ilişki modellerine eleştirel bakmak önemlidir. Gerçek yaşam kurgu senaryolardan çok daha karmaşıktır. Kadınlar kendi ihtiyaçlarını, duygusal sınırlarını ve değerlerini tanıdıkça dış etkenlerden daha az etkilenir. Sağlıklı bir ilişki senaryoya değil, karşılıklı anlayışa dayanır. Gerçek sevgi kurguya değil, gerçeğe aittir. Zaman ilerledikçe ve deneyimler biriktikçe kadınların ilişkilere bakış açısı değişmeye başlar. Genç yaşlarda heyecan, tutku ve gizem ön plandayken, yıllar geçtikçe duygusal güvenlik, istikrar ve anlayış daha önemli hale gelir. Bu değişim sadece yaşla değil, yaşanmışlıklarla da ilgilidir. Kalp kırıklıkları, hayal kırıklıkları ve öğrenilen dersler tercihlerde daha bilinçli olunmasına yol açar. Kadınlar zamanla duygusal olarak yoran ve sürekli mücadele gerektiren ilişkilerin yıpratıcı olduğunu fark eder. Bu farkındalık onların artık huzur veren erkekleri daha değerli görmesine neden olur. Uyumlu iletişim kurabilen, duygularını net ifade edebilen ve saygılı bir partner arayışı öne çıkar. Bu noktada geçmişte sıkıcı görülen erkekler aslında aranılan huzurun kaynağı haline gelir. Değişim dışarıdaki erkeklerden çok kadının kendi iç dünyasında başlar.
Kadın neye ihtiyaç duyduğunu anladığında seçimlerini ona göre şekillendirmeye başlar. Artık değiştirilmeyi bekleyen birini değil, olduğu haliyle tatmin edici birini tercih eder. Bu da daha sağlıklı ve sürdürülebilir ilişkilerin temelini oluşturur. Seçim artık bir eksikliği tamamlama değil, bir bütünlüğü paylaşma arzusuna dayanır. Kimi kadınlar bu farkındalığa erken ulaşırken, kimileri için bu süreç daha uzun sürebilir. Ancak bu bir yarış değildir. Her birey kendi zamanında ve kendi deneyimleriyle olgunlaşır. Önemli olan aynı döngüleri tekrar etmek yerine içgörüyle yön değiştirebilmektir. Bu içsel dönüşüm ilişkilerde daha az acı, daha çok tatmin getirir. Sonuç olarak duygusal olgunluk kadınların eş seçiminde büyük rol oynar. Gençliğin coşkusuyla yapılan seçimler yerini huzura ve anlayışa yönelen tercihlere bırakır. Kadınlar artık sadece etkilenmek değil, gerçekten anlaşılmak ister. Ve bu fark ilişkilerin derinliğini ve kalıcılığını belirler. Gerçekleri bilmek bazen can acıtıcı olabilir. Ama bu farkındalık değişimin kapısını aralar. Kadınların kötü erkekleri neden tercih ettiğini anlamak yalnızca eleştirmek için değil, bu döngüyü kırmak için önemlidir. Bilmek, kontrol sahibi olmaktır. Kendi seçimlerinin arka planını anlayan kadın artık aynı hataları tekrar etmez, aynı yolda yürümemeye başlar. Bu tür bilgiler özgürleşmenin ve iyileşmenin ilk adımıdır. Kendini tanıyan bir kadın neye izin vereceğini ve nerede hayır diyeceğini bilir. Artık yalnızca çekici gelen değil, aynı zamanda saygı duyan ve değer veren biriyle yol yürümek ister. Bu da duygusal tatmini ve içsel huzuru beraberinde getirir. Bilgi bir zırh gibi kadınları korur. Her insanın geçmişinde hatalı tercihler olabilir ama bu hatalar öğrenme fırsatıdır. Hiçbir deneyim boşa yaşanmaz, yeter ki ondan ders çıkarılabilsin. Kadınlar kendilerine karşı şefkatli oldukça gelişme ve dönüşme cesaretini de içinde bulur. Kırılmış kalpler bile yeniden sevgiyle atabilir. Yeter ki iyileşmeye niyet edilsin. Bilmek sadece geçmişi anlamakla kalmaz, geleceği de şekillendirir. Kadınlar bu bilgiler ışığında hem kendilerini hem karşılarındakini daha iyi tanır. Artık beklentiler gerçekçidir, sınırlar nettir ve sevgi daha bilinçli bir zeminde filizlenir. Bu da yalnızca romantik ilişkileri değil, hayatın tüm alanlarını etkiler. Gerçek çekicilik, dış görünüşten ya da geçici tutkudan öte, iki insanın birbirini olduğu gibi kabul etmesinde yatar. Bu bilgileri sindiren her kadın artık sadece sevilmeyi beklemez, sevgiyi seçer, inşa eder ve yaşatır. Çünkü bilmek yetmez, onu hayata geçirmek cesaret ister. Ve bu cesaret her kadının içinde vardır.
Bugün belki zor sorular sorduk, rahatsız eden cevaplarla yüzleştik ama en önemlisi gerçeğe bir adım daha yaklaştık. Kendini tanımak, ilişkilerde neyi neden seçtiğini anlamak güçlü bir dönüşümün kapısını aralar. Unutma, geçmiş seçimlerin seni tanımlamaz. Asıl önemli olan bundan sonra neyi kabul edip neyi reddedeceğin. Kendi değerini bilen bir kadın artık sadece sevilmeyi beklemez. Hak ettiği sevgiyi inşa eder. Ve sen bunu yapabilecek güce sahipsin. Cesaretinle, farkındalığınla ve kararlılığınla hayatında yeni bir sayfa açabilirsin. Değişim zorlayıcı olabilir ama her zaman mümkündür.